1, 2, 3. Herkese selam arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir şey yapacağız kızlar. Tahmin biliyor musunuz ne yapacağız?
Anne.
O çok...
Anne elin kırmızı bir şey.
Evet, kırmızı bir şey. Bu sürprizli bir şey. Ne yapacağız biliyor musun?
Anne elini mi kesti?
Yo, sizle var.
Ne yaptı sence bu elini?
Size var ya, sizinle çok güzel. Siz yapacaksınız ikiniz, tamam mı?
Tamam. Hadi anne gidelim yapalım.
<laughs> Hadi şimdi mutfağa yallah gidin bakalım ne var.
Meraktan çatladı. Hadi.
Hadi yürüyün bakalım mutfağa. Bekleyin ama bakın o dediğimin üstünü açmayacaksınız, tamam mı?
Anne onun elinde ne var? Zehirleyecek mi?
<laughs> Ya zehirleyeceğim, evet. Hadi gelin bakalım buraya.
Elma.
Bakın gel bakalım şöyle. Sen de geç. Sen de geç böyle. <laughs> Gel, geçin bakalım havlunun yanına. Ben 3 dediğim zaman açacaksınız, tamam mı? Ben size 3 dediğim zaman açacaksınız. Ondan sonra da tahminlerinizi, sana güneş mi geliyor Nehirsu? Şöyle elimle kapatayım yüzüne. Bakın 1, 2, 3 dediğimde yavaş şekilde. Hadi bakalım 1, 2, 3. Açın bakalım içinde ne var?
Anne bunlarla ne yapacağız?
Ne var burada?
Anne bu ne?
Ne var?
Elma, yağ, şeker, yağ, şeker.
Hayır, o yağ değil. Ne var orada kızlar?
Bilmiyorum. Anne bu gıda boyası.
Elmamız var. Elmamız var. Suyumuz var. Şekerimiz var. Limonumuz var. Bu da asıl olay burada.
Elma. Gıda boyası.
Gıda boyası. Bir de bu çubuklarımız da var.
Anne yoksa elma şeker mi yapacağız?
Elma şekeri mi yapacağız acaba? Ha, siz yapacaksınız, ben değil.
Tamam. Anne sandalyeyi alıp gelebilir miyim?
Yok, sandalye almanıza gerek yok anneciğim. Şimdi hazırsanız başlıyoruz, tamam mı kızlar?
Benim boynum.
Başlıyoruz kızlar, hazır mısınız? Siz yapacaksınız bunu. Hadi bakalım.
Sen bana ver ben de.
İlk önce tüpün altını açalım. Durun ben açayım onu, siz yapmayın. Tüpün altını açtık. Sıra suda. Al bakalım Nehirsu suyu.
Ver suyu dök.
Nefes dur anneciğim, ablan alsın, dökülür. Bekle yavaş bir şekilde. Koyun bakalım suyu tencereye.
Anne yetecek mi?
Aferin. Ver bakalım, yeter. Sıra neyde? Sıra şekerde.
Ver. Anne.
Anneciğim sen al, hadi tamam bunu da sen dök.
Hadi gel.
Hadi beraber yavaş dikkatli bir şekilde.
Ay, ay.
Şekerimizi de dökelim. Ne oldu?
Anne evet her yere döktü korkusunda.
Tamam, bir şey olmaz. Hadi bunu da böyle koyalım. Alın bakalım kaşığı Nehirsu. Yavaş bir şekilde karıştırın bakalım. Karıştır karıştır karıştır. Heh. Bunun iyice bir koyulaşması lazım. Sıcak anneciğim, sıcak tencereye dokunma. Hadi karıştır karıştır.
Anne bu ne, limon mu?
Yok, o limon suyu kaynadıktan sonra dökeceğiz, tamam mı?
Anne güneş geliyor.
Akşam güneş de tam mutfağın içine vuruyor. Şimdi bu
Anne sen öyle dur, hiç kıpırdama.
altı yanıyor mu bakalım?
Yanıyor.
Yanıyor. Birazcık bunu karıştırman lazım Nehir Hanım. Sabırlı olman lazım biraz.
Çubuklarımız da burada.
Evet, çubuklarımız da orada. Biraz uzun iş ama ne yapacaksın Nehir Hanım? Çok lezzetli.
Şey anne böyle mi yapacağız? Böyle basıp batıracağız.
Şef Nehir. Şef Nehirsu.
Anne bunu değil mi?
Anneciğim bir saniye. Bekleyin, yapacağız.
Şey.
Karıştır karıştır. Biraz da ben karıştırayım yorulduysan. Heh.
Ya ben yorulmadım.
Şimdi bu şeker eriyecek, katılaşacak. Katılaştıktan sonra limon suyunu.
Anne o da çok uzun sürecek.
Evet. Yapmak istemiyorsan ben yaparım.
Hayır.
Tamam o zaman sabırla işte, sabır işi böyle.
Karıştırman lazım iyice. Tamam dur anneciğim birazcık kay.
Ama ondan sonra bunu dökeceğim.
Evet anneciğim sen onu karıştır. Biz Nefes de burada elmaları taksın. Gel bakalım Nefes. Tut bunu böyle anneciğim.
Tuttum.
Tuttun mu? Şimdi bunu da böyle tepesine batır.
Anne yanlış yapıyorsun.
Yok doğru.
Ters bak.
Heh. Bu iyi bak, bu uç olan yeri bu çubuğu alacaksın. Bunun tepesine batıracaksın. Batır bakalım. Batır.
Anne eriyor.
Dur bir saniye anneciğim dur.
Oldu.
Batır. Çok hızlı batırma. Bat girmedi yok. İyice geçir.
Girdi herhalde.
Geçir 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 geçir.
Girdi.
Girdi mi?
Evet bak.
Aferin bak düşmez artık gördünüz mü? Dur şimdi.
Şimdi bunu buraya koyalım.
Isır bakalım. Isır.
Şaka şaka.
<laughs> Bir tanemiz kaldı Nefes. Son bir taneyi de batıralım.
Anne kaynıyor.
Batır anneciğim. Kaynasın.
Anne bak baloncuk çıktı bir sürü.
Evet şimdi.
Anne bak ikisi de hazır.
Hepsi tam batırdın mı Nefes?
Evet.
Tamam tam batmış. Bu iyice kaynasın. Tamam anneciğim çok tehlikeli bu durum. Bekle bu biraz kaynayacak böyle.
Şimdi bunları biraz bekleyelim.
Evet şimdi bekle.
Sadece saya kona kadar. Bir.
Bekleyin. Oho bu bir de dolapta bekleyecek 2-3 saat biliyor musunuz? Öyle hemen yiyemezsiniz. Bekleyin şimdi. Şimdi bu.
Ay ben şerbeti sandım.
Hadi al bakalım. Limonunu da koy bakalım. Limonunu da koyacağız. Aferin. Ver bakalım şimdi onu bana.
Anne,
Yok gıda boyası en son anneciğim. Hemen değil. Durun.
nefes bu biraz karışsın.
Evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 salla.
Anne elmacı geldi.
Nefes elmalar düşer yapma. Nefes.
Elmacı geldi.
Nefes elmalar düşecek yapma. Dur dur dur. Bak çubuklarımız kırılacak. Dur şimdi. Tamam anne.
Nefes ikisini sen basacaksın, ikisini ben.
Tamam anneciğim dur karıştırma bekle.
Anne ben ikisini.
Şimdi en güzel yerde bunu da Nefes koysun.
Ya ben.
Ama sen limonu koydun bunu da Nefes koysun. Bekle Nefes yavaş bir şekilde. Koy bakalım. Dök bir şey olmaz.
Dök, hepsini bir dök.
Hızlı bir şekilde dök anneciğim dök dök dök. Renge bakın. Durun anneciğim. Durun şimdi çok tehlikeli. Bekleyin. Tut anneciğim sen bunu.
Yapacağım.
Kızlar şunun rengine bakın.
Kıpkırmızı oldu.
Kıpkırmızı.
Anne bak şuna, bak.
Yok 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 hemen değil. Bunun kalınlaşması lazım.
<laughs>
Şu renge bakar mısınız?
Anne bunu senin kafandan aşağıya dökeceğim ya da nefese. Bir gün kışkırtma yapacağım.
Tamam benim. Beni mi yakacaksın?
Evet.
Yakacak mı beni?
<laughs> Bir gün nefese kışkırtma videosu gelecek.
Aa besle kargayı.
Anne bir gün nefese kışkırtma videosu.
Ay dur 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 anneciğim dur yanarsınız.
Anne kaşıya bak, sanki koyun kestik burada.
Baksanıza renginin güzelliğine çocuk.
Anne bir gün nefese kışkırtma videosu gelsin mi?
Pembeye mi boyayalım Nefes? Şunun rengine bakın kızlar.
Ay.
<laughs> Nefesini pembe yapalım.
<laughs>
Oo şimdi bu kalınlaşacak. Bayağı bir 10-15 dakika böyle kısık ateşte şöyle altını bir kısalım. Kıvam alması.
Anne ondan sonra biz de ufakta biraz bekleyelim. Anne bunu böyle alacağım.
Evet.
Hom diye.
Bunun böyle bir kıvam alması lazım.
Ondan sonra bunlar da biraz donacak.
Hopur hopur biraz kaynaması lazım.
Anne ondan sonra bunlar biraz donacak. Anne kaşığa bak.
Evet doğru. Evet anneciğim şunun renginin güzelliğine bak ya.
Çok kırmızı. Anne keşke sarıyla yeşilimiz olsa. Anne kana benzedi.
Eğer arkadaşlarımız bu videoyu beğenirse rengarenk elma şekerleri yapacağız. Tamam mı?
Bu sefer
Rengarenk elma.
Hangi renk istediğinizi Hangi renk istediğinizi yazın bize arkadaşlar.
Aşağıdan toplu falan top toplu da.
Hangi renkten elma şekeri yapalım?
Bence pembe olsun, sarı olsun, mavi olsun, mor olsun.
Hangi renkten istiyorsanız bize yazın arkadaşlar.
Anne siyahlaşmaya başladı.
Siyah değil anneciğim, tencere öyle diye öyle geliyor. Siyah değil bu, kırmızı.
Anne ben karıştırabilir miyim?
Yok anneciğim, tehlikeli şimdi. Çünkü su ısındı, Allah korusun üstünde.
Anne ikisini nefes, ikisini...
Of, zaman da geçmek bilmiyor ya. İsterseniz hadi gidin içeride biraz
Hayır sen bizden gizli gizli yaparsın hayatta.
Yo yo, bir şey yapmayacağım, sıcak diye. Baksanıza anneciğim, güneş tam yüzü.
Hayır. Anne kandırma bizi.
Vallahi bir şey yapmayacağım.
Hayır.
Ben sıcak diye dedim, bakın ne güzel kaynıyor. Bunun bir 10-15 dakika kaynayıp kıvam alması lazım. Güzel olursa arkadaşlar, tamam mı? Hangi renk istediğinizi bize yazın.
Ah Allah.
Biz o renkte elma şekerleri yapacağız, tamam mı? <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Şimdi tıp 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 tıp.
Hayır! Hayır!
Daha var değil mi? Bunun biraz daha kalınlaşması lazım. Bekleyin.
Ne öyle sıçradın ki yerimde.
İsterseniz geçin içeride bekleyin.
Anne!
Vallahi bir şey yapmayacağım ya. Tamam, bekleyin o zaman sıcakta. Bunun daha böyle bir kaynaması lazım.
Anne hayır. Bulaşık oldu.
Olsun, sen yıkarsın.
Ay ya ben mi yıkayacağım? Ben anne değilim.
E yıka. Ne yaptınız kızlar?
Anne biraz katılaşmış.
Katılaşmış mı? Bir dakika bakalım. Evet, tam istediğimiz kıvama gelmiş, görüyor musunuz? Artık akmıyor. Şimdi ben bunu oraya tezgahın üzerine alayım. Burası tehlikeli çünkü. Bekleyin anneciğim.
Tamam biz de elmaları al.
Koy bakalım elmayı anneciğim oraya. Ben de tencereye getireceğim şimdi, tamam mı? Bu tarafa anneciğim.
Anne.
Buraya koy bakalım. Şimdi ben de tencereye getireceğim. Dur. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aa!
Şimdi elma şekeri olacak kızlar. Bekleyin bak. Ya bak bu fare yine geldi ya. Bu fare geldi mutfağa yine ya. Dur. Şimdi hazır mısınız? Yapıyorum. İlkini atıyorum. Bakın şimdi durun. İlkini atıyorum. Böyle bir bulayacağım, bulayacağım, bulayacağım. Durun. İyice bulamam lazım. Neyse, kaşık versene oradan. Anneciğim çabuk çabuk çabuk, donmasın.
Bir tane ben yapabilir miyim?
Yapacağız, bekle. Dök anneciğim kaşıkla üstüne. Dök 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 dök. Gezdir üstüne iyice. Gezdir gezdir gezdir. Aferin sana. Gezdir üstüne anneciğim. Gezdir gezdir iyice. Heh. Gezdir gezdir gezdir. Aferin sana. Şimdi bunun suyu aksın. Bir kere bir kat daha dökeceğiz. Tam şekerli olması için kızlar. Bekleyin bak, akıyor hala. Ve ilk elmalı şekerimiz hazır kızlar.
Sıra anne bende.
Bunu alalım. Hemen bu yağlı kağıdın üstüne koyacağız. Donacak. Dur anneciğim bir saniye bekle oğlum.
Neyse hadi sıra bende.
Dur bunu çıkar. Neyse hadi getir bakalım. Koy bakalım içine. Çevire çevire bekletmeden. Çevir çevir çevir, hiç bekleme. Çevir çevir, aferin, çok güzel. Yan yatır. Çevir çevir, hiç beklemeden.
Anne çabuk kokacak.
Aferin, yapıştırma yapıştırma. Ha, çevir. Dolandır dolandır öyle. Aferin sana kız. Aferin, dolandır. Aferin.
Anne ağır.
Aa, kaldır, havaya kaldır. Heh, havaya kaldır. Tamam tamam.
Anne hep oralar olmadı.
Yapacağız şimdi. Gel onu da kaşıkla koyacaksın. Kaşığı al şuradan. Heh. Al, hadi şimdi kaşıkla ekle onu. Getir kaşığı. Heh. Al bakalım kaşıkla. Ekle bakalım üzerine. Tepesinden. Heh. Ekle. Aferin sana, tepesinden.
Tepesinden ekle anneciğim. Dur. İyice ortasına koydur. Aferin. Dur şimdi. Bekle. Tamam bekle, akacak. Tamam, bu ikincisi de hazır. Bu da burada donsun kızlar. Bunu da buraya koyduk. Şimdi diğerini ver bakalım Nefes. Hadi sen batır. Batır hadi hızlı bir şekilde. Ay elim yandı. Ne yaptın Görkem? Yedin mi elmayı? Elmayı yedin değil mi? Evet. Al anneciğim çabuk bir şekilde dur. Şöyle yatırayım. Hadi batır bakalım. Hadi yan yata yata. Yan yatır. Yan yatır. Heh, öyle. Yatır yatır yatır. Çevir. Çevir çevir çevir. Aferin çevir. Heh. Kaldır bakalım. Bir kez daha yapacağız onu. Dur. Katılaştı, tekrardan koyduk. Batır sen de Görkem. Batır bakalım elma şekerini. Nefes bırak anneciğim. Batır bakalım oğlum sen de. İçinde kalsın. Heh. Sen bırak şimdi, anne onu çıkartacak. Bekle çünkü tencere sıcak anneciğim. Bırak. Tamam şimdi anne yapacak oğlum. Aferin hadi bırak. Ve elmalı şekerlerimiz hazır. Şimdi dolaba girecek. Birazdan göreceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Nefes. Neredesiniz? Bakın elmalı şekerlerimiz hazır. Bu öndeki senin Nehirsu.
Hangisi?
Öndeki şu. İki elinle tut anneciğim, düşecek. Düşmesin elinden, bak sıkı sıkı tut. Bu da Nefes'in. Isırman lazım Nefes. Isır. Afiyet olsun. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.